Örnek aldığınız birisi var mı? Var. Olma mı? İkisi de benim e, duayenlerimdir, hocalarımdır, abilerimdir. İkisi de kalbimde çok başkadır yerleri. Kuru cilt e, tabii ki yağdan da yoksun olabilir ancak özellikle ilk başta hyaluronik asitten ve nemden yoksundur. Bu nedenle biz kuruluk, pütürtü, işte gerginlik, yanma hissi yaşarız. Hiçbirisini stalkluyor musunuz? Ee, <laughs> stalkluyorum. Baby Su. Selamlar. Herkes yeniden hoş geldi. Neler yapmıştık? Benim sosyal medya ekibim sizin bana Instagram'dan yazdığınız soruları, soru kutuları bıraktığımda yazdığınız sorulardan komik olanları, medikal olanları, medikal dışı olanları toplamıştı. Hep birlikte eğlenelim, hem cevaplayalım hem de gülelim diye biz onları cevaplamaya başlamıştık. Ancak benim çenem yine video sınırını aştığı için soruların hepsini cevaplayamamıştık. Bugün ikinci partını yapıyoruz ve ben başlıyorum. Eşiniz Çağrı Bey'in en sevdiğiniz özelliği nedir? Ha, güzel bir soru. <laughs> Düşünüyorum. Çok sevdiğim özelliği var ama en sevdiğim özelliği nedir? Sakinliği. Sakinliğini çok seviyorum. Gevşekliği, sakinliği. Benim bu kontrol manyağı, her şeyi kafama takan, üzülen, sinirlenen, o duygularımı böyle dalga dalga yaşayan halim onda yoktur. En baştan beri hep önerdiğim bir kitap var benim. Çağrı'dan bahsedince ben şöyle yayılayım da <laughs> Çağrı'dan uzun uzun bahsedeyim. Şöyle çok sevdiğim bir kitap var. Evrenden Torpilim Var diye. Orada bir yerde bu iki eşin, Aykut'la Esra Hanım'ın bir hikayesini anlatır. Aykut Oğut der ki yazarı kitabı, işte ilk Esra ile bir arada oldukları yıl yani şey düşünmüş, yani böyle o sürekli çalışıyormuş, didiniyormuş, sabah erken kalkıyormuş, spora gidiyormuş, işe gidiyormuş, işte onu yapıyormuş, bunu yapıyormuş falan ve aynı işi yapıyorlar. İşte o ajansla görüşüyormuş, eve geliyormuş, seslendirme yapıyormuş, bilmem ne yapıyormuş falan filan. Akşam oluyormuş, böyle yorgunluktan ölecek bir şekilde bitiyormuş. Esra da geç kalkıyormuş, işte kahvesini koyuyormuş, yogasını yapıyormuş. Ondan sonra işte biraz bilgisayarın başına oturuyormuş. Ay öğle saati geldi diyormuş, kalkıyormuş falan. Arkadaşlarıyla sohbet ediyormuş, telefonda vakit geçiriyormuş falan. Dedi ki bir senenin sonunda bir baktım dedi. Yani mesleğimizdeki ilerleme olarak Esra ile ben aynı noktadaydık dedi. Yani ben bu kadar kendimi yırtıp çalışırken Esra aynı noktadaydı dedi. Bir an bunu okuduğum zaman ben üniversiteyi bitirmiştim. Tabii okuduğumda üniversite birinci sınıfa döndüm ve şunu gördüm. Ben ömrümce ders çalıştım. Didindim, çabaladım. Yani böyle var ya, ya neler yaptım. Karnelerimin hepsi beşti. Derslerim benim için hayatımda hep orta yerindeydi. Çağrı da böyle mesela dördüncü sınıfta bir şey genel cerrahi şeyinde stajında hoca böyle tıp fakültesi öğrencilerinin ne kadar e, Ne diyeyim böyle I Q'su yüksek, işte çalışkan, başarılı öğrenciler olduğundan bahsederken böyle arkada oturup şey derdi. Ya bu sınıfta benden başka karnesinde bir olan yok mu ya falan derdi böyle yani. Öyle bir adamdır. Gerçekten evet kafasına bir şey koyar, onu başarır ama asla benim kadar kendini yıpratmaz. O gün dedim ki yani evet ben çok yanlış bir yoldayım. Yani Çağrı da uzman, ben de uzmanım. Çağrı da tıp mezunu doktor, ben de doktorum falan. Aynı noktadayız, evliyiz. Ama o böyle stresli bir hayat yaşamıyor yani ve bu benim için gerçekten çok büyük bir örnek ve şöyle bir avantaj, çocuklarım için evde bir yani rol model olarak e, benden ayrı bir kişi olması çok önemli. Çağrı'dan bahsetmemizin sonuna geldik. <laughs> Ay, aynen. <laughs> Kuru ciltli sivilce neden olur? Yine çok güzel soru. Ya ne güzel sorular seçmişsiniz ya. Aferin. Bak bu videolarda performansınızı beğeniyorum. <laughs> e, kuru ciltte e, sivilce neden olur? Çünkü bunu hep yine hastalarımızla konuştuğumuz bir konu. Kurumakla yağlanmak arasında, yağsız olmakla susuz olmak arasında bir fark var. Kuru cilt e, tabii ki yağdan da yoksun olabilir ancak özellikle ilk başta hyaluronik asitten ve nemden yoksundur. Bu nedenle biz kuruluk, pütürtü, işte gerginlik, yanma hissi yaşarız. Bu ciltlerde de, kuru ciltlerde de sebum salgısı bozulmuş, yağ salgısı bozulmuş, kirlenmiş, gözenekler tıkanmış, büyümüş, stres altında gibi nedenlerle sivilce olabilir. Sevmediğiniz bir huyunuz var mı kendinizde? Ben düşünüyorum. E, kontrolcülüğüm ya. Kontrolcülüğüm. Yani sürekli her şeyi kontrol altında tutmak çok kendimi çok yoruyor. Arkadaşlarım eleştirilerimden, kendime yönelttiğim eleştirilerden, ben de kontrolcülüğümden çok şikayetçiyiz dostlar. Örnek aldığınız birisi var mı? Var. Olma mı? O, tabii ki var. Hangi anlamda olduğuna göre de değişir aslında. Ancak mesleki anlamda olarak cevap verirsem eğer öyledir diye soruyorlardır diye düşünüyorum. İki isim verebilirim. Canım abim Ali Şahan. <laughs> İzlerse videomu. Ve diğer canım abim İlker Yörük. <laughs> İkisi de benim duayenlerimdir, hocalarımdır, abilerimdir. İkisi de kalbimde çok başkadır yerleri. Hocam WhatsApp'ta gıybet grubunuz var mı? Kimler var? Allah'ım, Allah'ım. Ee... <laughs> Bunu açıklamalı mıyım burada bilmiyorum ya. Ee, tabii ki var. Birkaç tane var. <laughs> Birkaç tane var ama isim söylersem şimdi bilemedim ya. En çok gıybet yaptığım kişiyi söyleyeyim mi? En çok dedikodu yaptığım kişiyi söyleyeyim. Ee, yani şöyle aslında ben şeyi çok severim hayatımda da. Biri hakkında konuşuyorsam o Düşündüğüm ve konuştuğum şeyleri gidip kişinin yüzüne söylemeyi de çok severim. Çünkü bu beni çok rahatlatır. Bundan sonra daha çok konuşabilme özgürlüğü verir bana. <laughs> Gerçekten bunun için rahatlıyorum. Yani başka türlü konuştuğum zaman şey gibi oluyor böyle sürekli hani sanki onun yüzüne söylemiyorsun da arkasından sürekli iş çeviriyorsun gibi oluyor. Genelde hayattaki tarzım bu şekilde. Birinin, birinin dedikodusunu yapacaksam, dedikoduyu tam kelime anlamıyla kullanıyorum. Genelde bir fırsatını bulup bu düşüncelerimi kişiye de söylediğimi belirterek sözlerime başlamak isterim ki en çok dedikoduyu kardeşimle yapıyorum. Bunu buradan belirtmek isterim. Evet, son sorum. Hiç birisini stalkluyor musunuz? Ee... <laughs> Stalkluyorum. Belli su. <laughs> Sorunun cevabı evet. <laughs> Belki yani evet mi hayır mı? Evet. <laughs> Bu kadar. Evet, sorularınız için teşekkür ederim. Çok eğlencelisiniz. Bu Instagram'da çok eğlendiğimi biliyorsunuz. Sizin sorularınızla eğleniyorum zaten en çok. Ee, güzel sorular seçmişler arkadaşlarım. Onların da ellerine sağlık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.